Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Survivor oynayacağız ve kanala abone olmayı, abone butonunu bak burada sizin el yanınızda ya, çat. Şu an yağ yağmur yağıyor bak. Arkadaşlar bana yağıyor. Böyle yaparsanız çok mutlu olurum he. Hemen Survivor'a geçelim. Evet. Balık istiyorlar bizimkiler. Hemen çiçeklerimi ne bunlarsa, bunlar pamuk gibi şeylerse bunlar da nasıl kostüm yapıyor bunlar ya. Toplamam. Evet. Aldık hepsini. İnsan ançincarayna ya adamın sonra babararaya. Hadi bakalım. Deme sıkalım. Arabaya bin de yürü bakalım. Dın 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 dın. La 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 a a ma ro ma ma ya ya. Balık. Ana. Yaklaşın. Ne yapıyorsun he? Köpek balığı bey kaçtı. Geliyor. Bizim adam da. Bak bizim adam da korkmuyor. Ha, suyun içinde savaşacak. Al ağzına diyor. Sen görüyorsun dedi, bizimki ağzımıza koydu o ama. Ben koydum ağzına. O vurdu ağzımıza. Ben de ona bir taklalı vuruş koyuyorum. Kaçarsın işte böyle. Aha. Önde bir balık kız var ama altından. Hadi koca o vuruşu. Kocaman o vuruşu yani. Hadi o vuruşu. Daha dur. Kendisi yenildi. Hop üçgen çiziyorum bak. Dur kayıp gücü. Kestik lan korsanı. Bizim, biz asker olarak yendik yani. O da kendi kılıcıyla korsan olarak yendi bizi. Bak ilerledik ilerledik krallığa ilerliyoruz. Yanımızda böyle korsan da var. Ayıp ediyor bize saldırıp.
E keşke görsek şu ağzını kırdığımın kişisini ya. Ne yapmamı istiyorsun? Ne? Hmm. Diyorum. Hadi yarısı da burayı. Evet. Burası da. Neresini tutuyorsunuz siz? Arkadaşlar kapaklı yerini mi? Aldı bak. Burası kapaklı adam. Burası kapak adam. Orası onlar. Bak oldu. Gitti. Götürdün güzelim şeyi. Güzelim kostümü. Ayıp etti. Vallahi ayıp etti bu. Ne evimiz? Wow. Evimiz kocaman gri bir şey oldu. Ne oldu? Mükemmel bence. Ne? Neyse. Bal yemeyelim. Şuradakileri yiyelim. Mecbur basacak bizi. Taş ballarının taş çıktı. Bal taşı mı çıktı? Ne çıktı? Lan hop hop. Hadi dar. Lan oyun kırıldı. Oyunu kırdık lan. Oyun, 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 oyun. Ağzına dın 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 dın. Lan hepsini biz dövüyoruz lan, hepsini bunları. Wow! Diyor adam bize. Benim balımı verdi. Benim balım o diyor. Tamam biz senin, senin balınsa bizim balımız diyorum. Senin balını spanta yapacağım. Pat! Yürü git lan. Yürü git ayıcık. Benim balım o. Yedik. Şimdi bugün. Evet, hava sıcak diye muz yiyeceğiz. Bak kötü bir şey vurma. Emiş attım iki tane. Şimdi tuzak kuruyoruz. Hadi bakalım. Çok hızlı. Ana tavuk yakalayacak. Tavşan yakalamıştı. Bak. Hemen Gel hadi. Hadi gel. Tavukcuk. Hop. Orada kaldım. Tavuk. Seni yapıyoruz. Hat. Evet. Hat yaptım. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Hayatta kalmak zor. Vallahi yani. Bir sürü şey yapmamız gerek. İki dakika değil. Böyle kapanmam diye. Odun kırın falan. Oyundaki eşyalardan siz almışsınız gibi dedi. Öyle güçlenin işte. Bak ben çok sessiz. Evet. Sessiz söylüyoruz. Evet. Sessiz. Yakaladık, kaçıyoruz. Az önce niye sessiz oldum biliyor musunuz? O bizi dövecek diye. Gel, amcası, dedesi, annesi, babası, o babası, annesi, teyzesi, ablası. Vallahi geldi hepsi de. Annesi, babası, dayısı, amcası, oğlusu, yabancısı geldi. Vallahi bir sürü geldi. Hayır. Hemen yarasaları öldürdük. Hemen yarasaları vurduk yani. Hemen miydi yani? Artık yarasa öldürmeyiz bunları. Bak. Kos, kostümümüz var. Ev sahibi gibiyiz. Bak askerlere vurmayın lan. Askerlerinize vurmayın. Lan oyun oyun. Oyun patlıyor arkadaşlar. Zor kurtardık. Evet, yumurta isterse sessiz olup hemen gizlice gideceğiz. Evet, gizlice gideceğiz. Balık mı tutacağız? Evet, balık tutacağız. Nasıl bildim ama? Kaçıncı gündeyiz ya biz? Bir sürü krala geçtik. Hala bugündeyiz. Günlerimiz geçiyor. Kaçıncı günde acaba güçlenip geleceğiz? Muhafız gibi gücümüze. Kızın kostümü. Aa, neyse. Sen almayalım. Sen böyle. Daha sen böyle durma. Sen böyle yapalım. Evet.
Kes. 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 Bakalım. Bakalım tam bir mızrağımız. Üç tane balık yakalayak yani. Üç tane balık yakalarsak yani çok fazla şey gelecek. Bak odun kırıyoruz. Evet ne güzel ya. Ben hayatta kala gitmek istiyorum bir gün. Bas. Bu odunu oraya ekle. Oradan balığı sonra geçir. Pişir. Mükemmel ilerle. Mükemmel oldu. Hemen ye çık çık. Çık çık. İki kere. İki kere bastık geri. Ben hayatta kalma işini sevdim ya. Korsan. Korsanları dövüyoruz. Böyle yapıyoruz. Böyle. O vuruşu. O vuruşuyla yani. Üçgen. Üçgen. Hatta o. Kocaman o. Kocaman o. Kocaman o. Derini yüzdüm lan. Şimdi bitti. Ha, tehlikeye gel. Ne oluyor? Oğlum. Bu korku havasında. Yani ben böyle. Daha sen her yerine ben yıkayayım. Evet böyle oldu. Senin yüzüne. Senin boynun ben boynuna üstleneyim. Evet bu ne? Yani yani. Evet böyle güzel. Böyle daha iyi kardeşim. Yani mükemmel. Eve gel. Evet. Bu ne? Kocaman bir iskelet ekledik. Evin önüne. Kaçıncı güne geldik biz? Hop hop. Goril geliyor. Tabii kim gelecek? Omuzlar bizim, muzları biz yiyeceğiz. O bizim muzumuz.
Ana bunun canı yüz. Goriller yani güçlü değilmiş. Goriller ezikmiş. Tamam anladım. İki vuruşta yendik çünkü yani ne yapalım, yüz canımız var. yüz canlı biz iki, iki vuruşta yendik. Evet, bu oyunda geçersek geliyor kral. Geliyor kralımız. Geri geldi. Bir bollo bollo. Arılar var. Seni ısırsın bir. Cümle. Oyun, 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 oyun bozuluyor. Lan öldür. Oyun bozuluyor sandım. Hop, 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 hop. Onu da koyduk. Tavşanı yiyeceğiz. Ben de çok acıkmıştım. O etini ye. Etini bırak. Aferin be. Aslan gibi yedin. Basacağım ben. Vallahi basıyorum. Ye ye. Tam çubuktan çıkartacak yedik. Çubuktan yedik. Ve başarıyla krala geçtik. Evet, şu çiçekleri toplayak sonra bitirek. Topla şunları sonra bitirek oyun kardeşim. Bırakıp videomuzu bitirelim. Bir sonraki videoda devam edeceğiz. Ve kanala abone olmayı, bir tuşunu böyle pat, böyle pat, böyle pat. Like burada. Like buraya, like burada. Oley, oley. Böyle yaparsanız çok mutlu olurum. Bay bay, seviyoruz.